Merhaba arkadaşlar. Yeni yılın ilk günlerinde herkese selamlar, saygılar. Bu yılda elbette Evrim Ağacı'nın hatalı ve yanlış, bilim dışı açıklamalarına cevap vermeye devam edeceğiz. Zaten bu konuda yüzlerce mesaj atıyorsunuz. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Şimdi bu konularda yavaş yavaş kısa kısa YouTube kanalımızda paylaşacağız. Oradan bakabilirsiniz. Başlayalım.
Yağmur Uygun sormuş. Evrimsel geçmişe baktığımızda ilk hücre nasıl oluştu?
Oo. <laughs> Çok uzun konu.
Zor bir soru. Bayağı bir zor bir soru. Çünkü bilimsel ispatı yok. O yüzden gülüyor. Beklemiyordu herhalde.
Yağ ile uğraşan herkes, yani yağ ile yemek falan pişiren herkes yağ moleküllerinin suya damlatıldığı zaman bir küre oluşturduğunu bilecektir. Yani bu canlılıkla cansızlıkla ilgisi olan bir şey değil. Bu artık kimyanın kendisi. Kimyasal işte o lipid, çift katmanlı lipid yağ yapısının bir tarafı hidrofilik, diğer tarafı hidrofobik olduğu için bir taraf sudan uzak durmaya çalışarak içe kapanıyor. Bir taraf suya ulaşmak için dışa doğru esniyor ve yağ fizik etkisi altında bu küreye dönüşüyor.
Şimdi bu yağ konusunu çok dikkatlice izleyin arkadaşlar. Çünkü nasıl uydurmasyon bir, yani hayali bir varsayımla evrimin anlatıldığını, bilim dışı, kayıt dışı olduğunu hepiniz göreceksiniz. Devam ediyoruz.
Günümüzdeki hücrelere baktığımızda hücrelerin kendi zar yapısının bu şekilde yağdan oluştuğunu görüyoruz. Tıpkı suyun içerisindeki yağın küre olması gibi, küreye dönüşmesi gibi ki bunun da fiziksel bir dolu nedeni var. Yani bunları hep sistemimizde anlatıyoruz. Canlılığın başlangıcında da bu şekilde yağ küreleri içerisinde hapsolmuş bazı kimyasal süreçlerin yaşamı tetikleyecek adımları attığını düşünülüyor.
Evet, düşünülüyor. Hala düşünülüyor. 150 senedir düşünüyorlar. Ama kanıt bulabildiler mi? Bulamadılar. Neden kanıt bulamadılar biliyor musunuz? Şimdi bu yağ olayına hemen kısaca girelim. Çünkü tek vuruşluk bir cümlesi var. Yani diğer elimiz havada kalacak. Şimdi izleyin. Şimdi yağ oluşması için ne gereklidir arkadaşlar? Yağ nereden çıkar? Ya yağ nasıl oluşur? Kendi kendine yağ oluşmaz. Bir yerden gelmesi lazım bu yağ. Şimdi Mert'in dediği şu. İlk hücrenin parçalanmaması için, yani ya da molekülün artık neyin oluştuğuna inanıyorlarsa kendi kendine, parçalanmaması için yağın içine hapsolduğunu, böylece dışarıdaki işte ultraviyole ışınlarına, suyun etkisine, zararlı maddelere karşı korunduğunu düşünüyorlar. Ya kendisi söylüyor, düşünüyoruz diyor, düşünüyorlar diyor. Yani bu şekilde hücre konumuna doğru giderek ilkel hücrenin oluştuğunu, bu şekilde de işte hücrenin çoğaldığını vesaire vesaire, ondan sonra evrim sürecinin başladığını iddia ediyorlar. Ama bu konuda hiçbir bilimsel kanıt ve ispat yok. Bu sadece bir öngörü, bir düşünce, fantezi, evrimci fantezi. Şimdi bunu tek hamlede nasıl düşürüyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, çok basit. Yağ canlı hücresi olmadan oluşmaz. Yağ nasıl oluşur? Canlı olur, bir organizma olur. Bu ölür, fosil yakıtı olur, fosil olur. Ondan sonra yağ oluşur toprakta. Yağ bu şekilde oluşur. Ama şimdi ilk hücreden bahsediyor ya, ortada henüz daha canlı yok.
Yani fosil olabilecek hiçbir canlı yok. Bitki bile yok. Ki yağ olsun. Yani ortada henüz yağ yokken yağların oluştuğunu iddia ediyor. Fosil olmadan, canlı hücresi olmadan, yani canlı bedeni, organizması olmadan yağ oluşmaz. İstediğiniz kaynaktan araştırabilirsiniz. Yağın oluşabilmesi için fosil olması lazım. Fosil yakıt olması lazım. Yani fosil yakıtına dönüşmesi lazım. O yüzden evrim ağacının bu iddiası tamamen uydurma. Yani boş atıyor. Doğru değil.
Şu anda. Yani o noktada inanılmaz geniş bir araştırma sahası.
Devam edelim.
Yani her bir parçanın ayrı ayrı incelendiği, hangi kimyasal tepkimeler hangi şartlar altında ne tür sonuçlar doğuruyor. Bunlara yönelik çok ciddi çalışmalar var. Yani tek tek kimyasal denklemlerin yazılması, onların denenmesi,
Kimyasal denklemlerin yazılması ayrı bir olay. O bilime ilgilendiren bir konu. Sen evrimin ispatını konuşacaksın. Kimya anlatıyorsun. Kimya anlatıp ha, biz bilimden anlıyoruz mantığını ortaya çıkarmaya çalışıyorsun. O ayrı. Ama sen evrimi ispat edecek bir şey sunmuyorsun şu an. Devam edelim.
işte Miller-Urey deneyleri, onların tekrar deneyleri ve varyasyonları. Çok sayıda buna yönelik deney var. Bununla
Miller deneylerinden birçoğu, yani tekrar edilen deneylerinden hiçbirinde de protein oluşturulamadı. Bakın şu çok net. Hiçbir laboratuvar deneyinde protein sentezlenemedi. Yapılamıyor, imkansız. Yani o kadar büyük bir kompleks ki insan aklının ötesinde bir şey. Olmuyor. Ki Miller deneyinde de zaten sahte atmosfer fazla amonyak kullandığı için amino asit sentezleyebildi ki bu amino asitler de canlılığa yararlı amino asitler değildi. Zaten elinde kaldı, patladı. Hiçbir şey de olmadı. Yani ne kadar amonyak kullanırsan amino asit üretebilirsin. Sen bile git evde yapabilirsin. Isıt biraz. Amonyağa bas, amino asit çıkar. Ama canlılık için faydalı amino asitler değil. Yani canlılığı oluşturamazsın. Onlarla proteini bağlayamazsın. Birbirlerine bağlayamazsın. Peptit bağını oluşturamazsın. Yani Miller'dan sonra yapılan bütün deneyler, Fox deneyi ya da Lenski deneyi, hepsi evrimin olmayacağını ispat eden deneylerdir. Devam ediyoruz.
ilgili anlattığınız birçok yazı var. Bunun sonucunda yani şimdi böyle söyleyince tabii ki birçok basamağı atlamak zorundayım. Şimdi önce şu oldu, sonra bu oldu. Bilinmeyen birçok noktası var. Mesela RNA mı önce oluştu, metabolizma mı önce oluştu, DNA mı önce oluştu? Ama buna yönelik çok ciddi cevaplar var. Mesela ribozim isimli bir enzim çok basit yapılı bir RNA'ya benziyor ve kendi kendini kopyalayabiliyor.
Şimdi bu da uydurma ve atmasyonlardan biri. RNA bir kere proteinlerden oluşur. Ve hücre olmadan RNA'yı oluşturamazsın. Yani ortada hücre yok ama RNA'nın oluştuğunu iddia ediyorsun. Bu bir kere yanlış. Yani doğru dürüst bilim yapmak gerekiyor. Hayali kurguları bilime katmayalım. Lütfen. Lütfen.
Şu da var. RNA'dan bahsettiği şekil eğer proteinlerse zaten öyle. Çünkü RNA da proteinlerden oluşur. Proteinlerin kendi kendini kopyalama diye bir özelliği yok. Protein kendi kendini kopyalayamaz. Proteini ne kopyalar? DNA kopyalar. Ne bilgi verir proteine? DNA bilgi verir. Ortada DNA yok. Sen RNA'yı oluşturuyorsun. Oluşmuştur diyorsun. Yanlış. Yani genetik bilimi evrim teorisinin ne derler? İçtihatlarına göre kullanıyor, anlatıyor. Ortada sanki bir bilim varmış gibi, bir gerçek varmış gibi sunuyor. Gerçek böyle değil. Genetik biyoloji bu şekilde açıklamıyor. RNA kendi kendini oluşturamaz. RNA'nın oluşması için hücre lazım. Çünkü RNA dışarıdan enerji takviyesi alamaz. Hücre alır sadece. Bu işi sadece hücre yapar. RNA proteindir. Sadece ilgili proteinleri hücre içinde ya da organizma içinde ilgili hücrelere taşır. Mesajcı RNA. Yani ribozom proteinler oluşturur ve ortada ribozom da yok. Protein nasıl oluştu o zaman? Ribozom olmadan nasıl oluşabilir protein? Kendi kendini kopyalayamıyor. Yani bunları bilmeniz lazım. Çünkü yanlış yönlendirebilip evrimin olması gerektiği gibi bir yanlışa düşebilirsiniz. Devam edelim.
Ribozim bir kere oluştuktan sonra birçok kendi kopyasını üretebilecek bir yapı. Ve buna
Bakın hala aynı şey söylüyor. Ribozom kendi kendini kopyalayamaz. Yani hiçbir molekül kendi kendini kopyalayamaz. Böyle bir molekül yok. Proteinler kendini kopyalayamaz. Kopya işi DNA'nın işidir. Bunu herkes bilir. Yani ilkokuldaki biyoloji dersindeki kitaplara da bakın, aynen bu şekilde yazar. Bunun aksini kimse iddia edemez. Yani bu bir atmasyon. Doğru değil yani. Yanlış.
otokatalizör deniyor. Kendi kendisinin oluşumunu tetikleyen kimyasal madde anlamında. Ve bu sayede
Bakın duydunuz değil mi? Kendi kendine oluşumu diyor. Kendi kendine oluşumu tetikliyor diyor. Yani şimdi buna ne denir? Bu bir masal, bu bir uydurma. Bilimle uzaktan yakından alakası yok.
RNA'ya benzer yapılar nihayetinde oluşmuş olabilir.
Olabilir. Yani tahminen, varsayım. Bilimsel olarak değil. Olabilir. Yani bilimsel olarak kanıtlanmadı ama olabilir. Biz öyle düşünüyoruz. Çünkü inancımız bu yönde. Demek istediği bu.
RNA'dan da sonrasında mesela virüslerin yaptığı gibi ters transkripsiyon metoduyla DNA evrimleşmiş olabilir. Yani
Bakın şimdi DNA'yı ortaya çıkardılar. Neden? Çünkü DNA olmadan kopyalama olmaz. Yani görüyorsunuz. Devam edelim.
basamaklara yönelik çok ciddi bulgularımız var. Ama canlılık gerçekten bu şekilde mi oluştu? Şu anda onu bilmiyoruz. O
Bilmiyoruz. Bu kadar. Bilmiyoruz. Bilmiyorsun ama evrime inanıyorsun. Neden? Çünkü bu bir inanç.
Bilim değil. Evrim bilimsel değil. Bir ön yargı. Yani dünyadaki bütün demeyelim de yani yarım diyelim, bilim adamları evrimden bahsettiği için, ünlü dergiler evrimden bahsettiği için sen evrimin gerçek olduğunu söylüyorsun. Halbuki bunların ideolojik olarak yanlış söylediğini, insanları yanlışa yönlendirdiği gibi aklını çeldiğini, zihin kontrolü yaptığı gibi bir şeyi düşünemiyoruz. Yani bir hayale inanıp biz böyle inanıyoruz dediğine şahit oluyoruz.
Basamaklar inceleniyor. Ama her geçen gün abiyogenez teorisi, yani cansızlıktan canlılığın kimyasal evrim sonucunda oluştuğuna yönelik teori güç kazanıyor yeni bulgularla. Yani
Bu da uydurma. Yani abiyogenez 200 sene önce çökmüş bir teori. Yani ünlü bilim adamı Louis Pasteur abiyogenez teorisini yaptığı bir deneyle zaten çürüttü. Yani cansızlıktan kendi kendine hiçbir zaman canlılık oluşmaz. Çünkü eski zamanlarda, yani Darwin zamanında, daha öncesinde de materyalist kafalarda işte farelerin buğdaydan çıktığını, sineklerin çöpten çıktığını iddia ediyorlardı. Yani oluşabildiğini düşünüyorlardı. Halbuki genetik bilim, mikrobiyoloji geliştikçe sineklerin lavralardan, yani çöpte bıraktıkları lavraların sinek olduğunu, yani yavrulardan çıktığını anlaşıldı. Farelerin de buğdaydan çıkmadığını anlamış oldular. Hala bu kafanın doğru olabileceği mantığını işliyorlar. Yani şimdi bazı evrimciler de şöyle diyor ya, Darwin'de önceki, yani Darwin zamanındaki evrimle şimdiki evrim arasında çok fark var falan diyorlar. Halbuki görüyorsun hiçbir fark yok. Aynı şeyleri tekrarlıyorlar. Yani bu da bir yalan zaten.